Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni kamera açısıyla direksiyon dersi videomuzu başlattım. Doğantepe'den Mamak'a doğru gideceğiz. Birlikte gidelim. Kontağımızı açtık. Tekrar açtım. Vitesim bir de debriyaja bastım. Çalıştırdım. Şimdi sola polis arabası geliyor. Sola sinyalimi verdim. O geçtikten sonra çıkacağız. Arkamız serbest. Herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Uzun bir aradan sonra yine videomuzu başlattık. Uzun zamandır video çekemiyordum. Şimdi bu videomuzda sizin benim çekmemi istediğimiz video konusu varsa onu yorumlara yazın. O konu hakkında video çekmek istiyorum. Bir de yani istediğiniz konu kanalımda mevcut olabilir. Köpekler var orada. Temkinli bir şekilde baka baka gidiyoruz. Köpekler yola çıkacak gibi durmuyor. Araç tersten geliyor. Selektör yaptım. Köpekler koşarak geliyor. 2'ye düşüreyim. Şuradan da dörtlümüzü yakalım. Arkadan gelen bazı araçlar olabilir. Yorumlara yazın. Ben o konu hakkında video çekeceğim. Bir de istediğiniz konu zaten mevcutta benim kanalımda, videolarımda olabilir. Oradan da başlıklar okuduğunuz zaman istediğiniz sorunun cevabını bulabilirsiniz. Bakın 3-3 iniyorum. Freni eziyorum. Aşağıdan sola döneceğim. Sinyalimi verdim. Vitesimi boşa aldım. Sol serbest, sağ serbest. 2'ye aldım. Aracımızı çevirdik. Bakın o araba kırmızıda geçti. Bu araba da kırmızıda geçiyor. Selektör yaptım. Soldaki araç bizi bekledi. Yani maalesef burada herkes kırmızıda geçiyor. O yüzden bana yeşil yanıyor deyip de şey yapmaya gerek yok. Hızlı gitmeye gerek yok. Yani ben burada resmi aracından tut, özel aracına, plakasız aracına, motosikletine, yayasına hep kural ihlali yapan insanlarla karşılaşıyorum. Ama Çankaya gibi bir bölgede Bunu görmek zor ama Keçiören, Doğantepe, Mamak gibi yerlerde insanlar radar olmuyor diye kırmızıda maalesef geçiyorlar. Ben o insanları düzeltebilir miyim? Zor. %1 ihtimal ben düzeltebilirim. Ne yapıyorum? Ben kendimi düzeltiyorum. Kendimi güven altına alıyorum. Sinirlenmiyorum, stres yapmıyorum, insanlarla kavga etmiyorum. Bunun üstesinden böyle gelebiliyorum. Bir de işte YouTube aracılığıyla sizlere video kaydı yaparak buradan sesimizi duyuruyoruz. Kırmızıda geçen olmuyoruz. Kural ihlali yapan olmuyoruz. Bakın 3-3 gidiyordum. Ondan sonra boşaldım, fren yaptım, durdurdum aracımı. Şu ayna kırmızı lambayı görmeme engel oluyor. O yüzden biraz fren bırakıyorum. Kırmızı lambayı net görüş açısına ayarlıyorum. Aynalarımız düzgün. Eşimle beraber Mamak'a gidiyoruz. Voleybol maçları var. Voleybol oynayacaklar. Bakın hiçbir zaman acele etmiyorum. Sarıyı göreceğim. Onu debriyaja basıp 1'e takacağım. Sağımı solumu kontrol edip ilerleyeceğim. Sol serbest, sağ serbest. İlerideki ışık da kırmızı. Sakin bir şekilde gidiyoruz. 3'e attım. Aracımı bak bıraktım. Gaz falan yapmıyorum. Kendi rolantisinde gidiyor. Yeşil yanıyor. Gaza basıp hızımı arttırmıyorum. Sakin gidiyorum. Çünkü buradan sola dönüş yasak şu araçlar için. Dönenler oluyor burada. Temkinli bir şekilde gidiyoruz. Sağa vurulacağım. Sağa baktım, arkamdaki gelen araçlar uzaktan geliyor. Sağımda eğer araç olup da dönüşü zorlasaydı genişten alacaktım. Ama sağımda araç olmadığını fark ettim. İçten aldım virajımı. Şimdi sola sinyal veriyorum. Arkam boş. Bir Allah'ın kulu yok. Ama ben her zaman sinyalimi veriyorum. Niye? Kör noktada olan olur, motosiklet olur, çok aniden hızlı gelen olur. Bakın yine 3'ten 2'ye düşerim şurada. Temkinli oluyorum. Burada arıza yapmış araç olabilir. Trafik aniden durmuş olabilir. Bak. Yol kör nokta, tamam mı? İleride ne var bilmiyorum. Yani buradan kaptırıp 80-90 çıkmanın anlamı yok. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Camımızı kapatalım, rüzgar sesi olmasın. İleriden ben sola döneceğim. Çukur var, hızımı arttırmıyorum. Sola kontrol ettim. Beyaz ve mavi bir araba geliyor. En sağ şerit boş. Sola yanaştım. Şurada çukur var. Şu mavi araç geçince orta şeride geçeceğim. Az hızımı arttırdım. Şeride gelince sinyalimi kapatıyorum, tamam mı? Yani siz şerit değiştirdiğiniz zaman ben bazı insanları görüyorum. 2 saniye tık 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 sinyal yanıyor, kapatıyor. Daha adam sağ şeritte. Geçeceğiniz şerite geçene kadar sinyalinizi kapatmayın.
Vites küçültme, vites büyütme, bu konular hakkında kanalımda videom var. Onları izleyebilirsiniz. Araba durdurma, fren yapma, araba kaldırma, yani başlıklar altında ben sıraladım. Şimdi sağa geçelim. Soldan gelen hızlı arabalar var. Bu arada kamera açısını yükselttim. Yol daha rahat gözüksün diye. Bundan sonra bu konumda videolar çekmeye devam edeceğim. Bakın hafif rampa oldu. 2200 devirdeyim. Buradan 4'e çekeyim. Şimdi niye ben 4'e çektim? 5-5 gidiyorum. Araba gider miydi? Giderdi ama siz de dikkat ederseniz yüksek viteste rampa çıkarken gaz pedalını daha fazla bastırıyorsanız araba benzini daha fazla yakar. Hafif gaz pompalayarak daha rahat çıkmayı sağlamak için ne yapıyoruz? Vites küçültüyoruz ki araba daha az gaz pompalayarak daha rahat rampaya çıksın. Yani amaç budur. Aracımı tam düzelttim, solumu öyle kontrol ediyorum. Öbür türlü tam aracımı düzeltmeden sola bakarsam ayna göstertmez. Tamam mı? Yani adam viraja giriyor. Virajın içindeyken sola bakıyor, aynada arabayı göremiyor, hemen sola geçiyor. Olmaz. Aracını düz bir konuma getireceksin. Virajı döndüğün zaman viraj sürekli dönüyorsa o zaman şeridini değiştirmeyeceksin. O virajda o şeritte kalacaksın. Yani mantığına, aklına uygun şekilde hareket etmen lazım. Arabayı sürmen lazım. Bak bura çukurlu yok. Ne yapıyorum? Yavaş gidiyorum. Çukura da düşersem de yavaş düşerim. Arabam fazla zarar görmez. Çukurdan kaçayım diye trafiği tehlikeye atmıyorum. Tamam. Elimden gelebildiğince de çukurlardan da kaçıyorum. Niye? Aracımı korumak için. Çok fazla dibine girmiyorum öndeki aracın. Şuradaki çukuru ortalayalım. Bak sağdan adam bizi geçiyor. Geçsin, elleme. Kimseyle yarış halinde bulunma. Çünkü bu aracın kullanım tarzı hususi otomobil. Yani bundan ralli yapamazsın, yarış yapamazsın. Bunun üretiliş amacı seni bir yerden bir yere götürmek için üretilmiş. Ama insanlar ne yapıyor? O arabayla yarışıyor, bu arabayla yarışıyor. Olmaz. Bak bıraktım, araba kendiliğinden gidiyor. Bura yokuş aşağı.
Bırak gitsin, araba gider. İstop etmez bu hızlarda. Boşal. Millet diyor ki ya boşal. Bak hızım kaç? 30. Pompala şöyle freni. Fren tutmama gibi bir olasılığı olmaz. Bak arkamda araba var. Yoksa bastığım zaman zıngadan arabayı durdurabilirim. Yani ben burada hep viteste gideceğim diye bir olay yok. Bak adam yaşlı adama yol verdi. Trafik durdu. Bunlar olur. Bak boşta git. Hiçbir şey olmaz. Zaten burada viteste gidersen araba gaz ister, hız ister, hızını arttırır. Ne yapıyorum? Sola döneceğiz. 2'ye çektim. Verdim gazı. Çok yanaşmıyorum öndeki araca. Çünkü birden durursa gaz vererek çıkıyorum. Kaza yapabiliriz. Orta şeritte bas git. Bağıttırmadan, fazla benzin yakmadan vitesi 5'e aldık. Bak bırak gider araba kendiliğinden, gördün mü? Hafif gaz ver. Şurası yokuş aşağı. Bırak gitsin. Gaz yakmadan arabanın kompresöründeki benzinle, havayla, basınçla motor hareket eder. Az daha bas. Bak. Normalde ben ayağımı burada tutarım ama siz gaza basmadığımı görün diye pedaldan ayağımı komple çekiyorum. Şeridimin tam ortasında gidiyorum. Viraj dönüyoruz. Tam ortaya sığdırıyorum. Ve de şeritte tutmak için aracı ne yapıyorum? Bak. Hafif sol yapıyorum, sağ yapıyorum. Sol yaptım. Sol yaptım tekrar. Hafif sağ yaptım. Tekrar sol yaptım. Yol dönüyor, sol yaptım. Solumu kontrol ettim. Gelen yok. Hızlı gelip de taşırıp bana vurmasın diye kontrol ettim. Mercedes geliyor. Hızlı gelebilir. Biraz dıştan aldım. Sol yaptım, sağ yaptım. Hafif gaz verelim. Bırak. İleride 82 tabelası var. O yüzden geçmiyorum 80'e. Bak gördün mü? Bu şekilde gidersin. Şimdi ben ne yapıyorum? Gazı hafif bak. Şöyle şöyle dokunuyorum. Şöyle iteklemiyorum. Yani araba hızlanma konumunda değil. Tamam mı? Ne yapıyorum? Hafif basıyorum. Bırakıyorum. Yani şöyle aşırı basıp aşırı basıp basıp çek yapmıyorum yani. Anlatabildim mi? Hafif dokunuyorum. İçerideki yolcu ve ben Araba şey yapmıyor. Hırpalanmıyor. Hafif dokunuyorum, bırakıyorum. Bu ne yapıyor? Bana ekonomi sağlıyor. Aracım fazla benzin yaktırtmıyor. Bak 2000 devirin altına düştük. 4'e çektim. 4-4 gidiyorum. Az oksijen verelim. İçeri havasız oldu, çok sıcak. İleride sağa döneceğim bak. Şimdi 5-5 gidiyor olalım. Şimdi ileriden aşağı ineceğim. Oraya 50 tabelasını koymuşlar. Buranın hız limiti 50 diye. Sağımı kontrol ettim. Gelen yok. Arkamızdan bir mavi lacivert Volkswagen'ci var. Eğildim baktım. En sağ şeritte de gelen giden yok. Şimdi 4'e çekiyorum. Bak gaz vermedim. Tamam mı? Az hıza ihtiyacım oldu. Hafif gaz verdim. Bak aşağı iniyorum. Hafif fren pompaladım. Pompaladım. 3'e atayım. Pompaladım. 3'üne benim araba burayı döner. Rampayı da çıkar. Sen 2 ile çık. Senin araban çekmeyebilir. Bak 3-3 çıkıyorum. Şeridimi değiştiriyorum. Sola sinyalimi verdim. Motorcu var, kamyon var. Paniğe gerek yok. Bas git. Kamyoncu, otobüsçü bunlar nizamına uygun, şeridine uygun giderler. Tamam mı? 3000 devir geçti araba. 4'e çektik az benzin yaksın diye. Şimdi şu motorcuyu sollarken, arabayı sollarken solladığın gibi sollaman lazım. Yani bu adam ince, sağdan gitsin, bu şerit bana ait deme şansın yok. Bu adam da Allah'ın kulu. Bunun da şerit hakkı var, tamam mı? Yani kimseyi sıkıştırıp kavga etmeye, adamın canını riske atmaya gerek yok. Bak ben bunu sollayacağım, ne yapacağım? Sola sinyal verdim. Sol şeritten geçeceğim. Yani şunun dibinden geçmenin bir anlamı yok. Bunlara da dikkat edelim. Onlar da insan. 4-4 burayı çıkıyoruz. Bak adam sağıma geçti. Yol istemedi. Sağımdan sollasın gitsin. İleride kamyon var. Risk oluşturur. Az frene bastım. Adam sollasın bizi. Elleme. Kavga etme. Bana makas atıyor deme yani. Adam görevini yapıyor. Yani şeridini değiştiriyor. Mecbur önüme geçecek. Kimseye kızgın olmayın. Ama maalesef bizim gördüğümüz, izlemlediğimiz eş, dost, anne, baba herkese kızıyor, kavga ediyor. Bayanlar bile trafikte kavga eder olmuş. Yani daha ne bekliyorsun? Ben ne yapıyorum? Onlara karşı kendimi savunmaya alıyorum. Ne yapıyorum? Yol veriyorum. Tamam geç. Yani inatlaşarak, savaşarak bir şeye çözüm bulamazsınız. Bak 4'te gidiyorum, tamam mı? At boşa. Gidiyor araba. Freni hafif ez. Durdur arabanı. Bu kadar basit. Ya 4'te gidiyorum. 3'e düşüp, 2'ye düşüp, 1'e düşüp mü durmam lazım? Değil. At boşa, bas frene, durdur.
Sinirlenme. Adam geçsin. Bırak. Bu yol herkesin hakkı. Şurada kasisler var. Yavaş git. Bak üçüne gidiyor. Çek şöyle şunun üstünde ikiye. Arka tekerde düştükten sonra debriyajı bırak, devam et. Sert bir kasis değil. Yani şöyle aşmalı kasis olduğu için araba hızlı hareket edebiliyor. Zararı olmuyor. Şimdi ben ileride sağda durayım müsait bir yerde. Gideceğim yere ben geldim. Ora otobüs durağı. Orada durulmaz. Ceza yazarlar. Müsait bir yer bulalım. Park edelim. Kasis var. Bak boşal. Üstünden geç. Şurada da sağda kedinin arkasında duralım. Yaya geçidinde durmuyoruz. Çekmemi istediğiniz bir konu varsa yorumlara yazın. Ben de elimden geldiğince o konu hakkında da video çekerim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.